on ikinci Uluslararası Görele Kemençe ve Horon Festivali her sene olduğu gibi bu senede on dokuz, yirmi, yirmi bir Temmuz tarihlerinde Karadeniz'in bir numarası Mavi Karadeniz T V'de. Sunuculuğunu Musa Ada, Uğur Bilgi, Tosun Paşa, Hacı Mehmet'in yapacağı, Katip Şadi, Sinan Yılmaz, Resul Dindar, Sait Uçar, Gaf Bent, Özkan Karadeniz, Baransel, Hakan Köntek, Kemal Yılmaz, Şeyda Karadeniz, Celal Ekinci, Ali Tetik, Faruk Topal, Emre Sarıcı, Hüseyin Çınar, Ayten Kavraz, Hüseyin Çendeoğlu, Kurtuluş Eyibil, Mehmet Ali Kamber, Hayati Daştan, Ertuğrul Alim, Bayram Gök ve Hamza Usta'nın sahne alacağı Kemençe ve Horon Festivalimize tüm Karadenizli hemşehrilerimiz davetlidir. Detaylı bilgi için irtibat numaramız dört yüz kırk dört yirmi sekiz yirmi. Görele Belediye Başkanı Tolga Erener.